Vardı Salih.
Evet.
O geldi zaten şahit oldu. Ama bir şey edemediler, bir şey yapmadılar yani. Göz göre göre böyle yem oldum yani, anlayacağım bu. <laughs> Ama şimdi hiç utanmadan muhtara gidiyormuş. Şeye gidiyor, kendi hakkını savunuyor. Hakkını savunacaksan gel buraya. Ben buradayım. Bağlan, canlı yanına bağlan. Ne istiyorsan yap, ben buradayım. Yalanla bir şey olmaz. Hasan'ı da tanıyorum. Çık karşıma. Biraz erkekliğin varsa çık, ben buradayım.
Valla hatasıyla yüzleşen, yüzleşebilen çok az insan gördüm bu programda. Genellikle o hatalarla yüzsüzleşiyorlar iyice bunlar. Ee, ben böyle görüyorum. Ee, ama bu zorbalık, bu eşkıyalık da biz katlandıkça artıyor. Onun için katlanmıyoruz kardeşim, katlanmıyoruz. Katlanmıyoruz, hiçbir tehdidinize de boyun eğmiyoruz. Peki e, baban, baban sana sahip çıkmadı mı?
Babam nasıl sahip çıksın? Babam yaşlı. <clears throat> Babam hiç kimseye bir zararı olmaz. Ben babamı seviyorum. Canımdan bile çok seviyorum. Onun elinden bir şey gelmiyor. Biliyor musun?
Ne demek gelmiyor?
Gelmiyor.
Gelmiyor ne demek ya? Babanın evine gidemiyor musun Naime?
Gitsem çocukları bırak diyecekler. Gel. Birkaç defa abim, ya babam, babam hiç, hiçbir zaman beni tehdit etmedi.
Babanı da mı tehdit ediyorlar?
Her zaman babam diyordu.
Hayır hayır, onlar babanı da mı tehdit ediyor? Babamın elinden bir şey gelmiyor diyorsun ya.
En son bir kızını bana ver demiş. Babam bayağı orada bayılmış yani. Babam ne demek yani bir kız, sana verdiğim kız nerede? Sahip çıkabildin mi? Benim kızım nerede? Sormuş babam. Telefonu babamın yüzüne kapatmış. O kadar ki yüzsüz bir insan. Şimdi babam yani bir şey yapamıyor. Gitsem orada biliyorsun ki orada aşiret bir yer. Çocuklarını bırak gel diyorlar. E nasıl ben dört çocuğumu bırakırım?
Ya sen aşirete karşı e, savaş veriyorsun yani. Bu arada bu dört çocuğun da Ali denilen bu şeyin yanında.
Aynen.
Yani e, sen annesinin yanında.
Annesinin yanında.
Yani sen on, o çocuklarını geri istiyorsun.
Evet.
Yani bunları yapan adamdan ve ailesinden çocuklarını geri istiyor bu arada Naime.
Evet.
Yani ona da bir e, belki de hatırlatmakta fayda var. Böyle bir adamın yanında, böyle bir adamın annesinin yanında o çocuklar. Dilendirmek için belki işte iddiasına göre kaç yaşında? Bir buçuk yaşındaki kızı e, sakat etmişler göz göre göre ki e, engelli maaşı bağlansın diye.
Evet, hayat.
Böyle insanların yanında bu çocuklar. Naime de o çocukları geri istiyor. E, peki e, Naif Bey hatta baban. Merhabalar.
Merhaba.
Kızınız perişan halde. Biz de e, biz de iyi değil.
Evet, doğrudur. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
Ne söyleyeceksiniz kızınıza? Belki baş başa konuşmak istersiniz. Babası olarak belki ona bir şeyler söylemek istersiniz.
Tamam ablam. Değiş
Efendim?
fark etmez, tamam. Konuşurum.
Biraz yüksek sesle konuşun. Sesinizi çıkarın. Sesinizden güç alır.
Konuşurum diyorum.
Tamam. Sesinizden güç alır belki. Ben babamı çok seviyorum diyor. Size toz kondurmuyor.
Ya şimdi e, ablam kim e, ciğerini sever? Sen şimdi ciğerini sevmezsen, çocuklarını sevmezsen seversin. Ama yani yaptığı yanlış.
Ne yaptı?
Yaptığı yanlış.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Yani, yani kaçması yanlış yani. Niye gelsin babasının evinde otursun? Ben toprak yesem o da yesin. Ben ne yiyorsam o da yesin. O benden iyi değil yani. Çocuklarım ne, ne, ne yiyorsa o da beraber, o da bir kızımdır, o kızımdır yani.
Ben ne çektiğimi onlar bilmiyor.
Ben atamam yani.
Bir şey sorabilir miyim ben size? Siz bu kızı on beş yaşındayken on dört bin lira başlık parasıyla
Evet ablam. Şimdi bak abla, bizim burada başlık parası diye yok. Süt parası. Onu da bak, süt parası, onu da ona harcıyoruz onu. Yani ona harcıyoruz.
yok
Yani şimdi sen sen kızını evlendirsen yani böyle boş mu gönderirsin?
kimi severse ona gidecek benim kızım Allah'ın izniyle diyorsunuz siz ona.
Yok. Yok.
Siz bu kadını çocuklarıyla niye kabul etmediniz?
Şimdi bak, televizyon aldım ona, klima aldım ona, eşya, dolap aldım ona, her şey bu parayla ben alıyorum. Yani karşı taraf almıyor, ben alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben aldım ona. Sor ona, sor ona, senin baban aldı mı almadı.
A, bak eşya, bak hala eşya konuşuyorsunuz. Kızdan bahsederken de eşya gibi bahsediyorsunuz. Aldığınız eşyalardan da eşya konuşmak istemiyorum. Ben can konuşuyorum burada. Bu kadını siz eve kabul ettiniz mi? Size gelebildi mi o haliyle?
Gitme.
He, geldi eve.
Yok. Gitmedim ben. Hayır, gitmedim.
Gel gitmedim diyor, gidemedim diyor.
Gidemedim.
Elinden bir şey gelmedi diyor.
Nasıl onun elinden bir şey gelmedi?
Ve gidemedim diyor, sığınamadım diyor.
Kendi,
Çocuklarının önünde yaptırmış buna eşi tefecilere. O da şoka girmiş, kaçmış, evet. Şoka girmiş.
Evet, aynen.
kim, kim gasp etmiş onu?
Ya siz biliyor musunuz ki bu altı bin liraya süt parası
Haberleri yok vallahi.
He.
diyorsunuz ya, altı bin liraya vermişsiniz ya Ali'ye. Ali burada tefecilere borç yapmış, ondan sonra gece dörtte gidin Naime'den tahsil edin o borcu demiş.
He.
Onlar da gitmişler Naime'den tahsil etmişler. Onun bedenini kullanmışlar. Çocukları da arkada, o arka odada küçücük çocuklar. Şoka girmiş, öyle gitmiş. Çünkü sahip çıkanı hiç olmamış hayatta.
E,
Ben de diyorum ki siz eşyadan bahsetmeyin.
e, ba, babası
Ben ona şunu aldım bunu aldım demeyin. Siz kızınızı eve aldınız mı çocuklarıyla?
eve mi?
Ha eve.
He, aldık. Aldık.
Almadı diyor.
Aldık. A, geldi burada oturdu on gün.
Aldı mı almadı mı Naime?
Hayır, gittim dedim bir oda verin bana köyde ama kabul etmediler.
A, sağa sola telefon açtı. Sağa sola, sağa sola telefon açtı.
Biz onun çocuklarını istemiyoruz. Biz...
Bir dakika, bir dakika.
Perişan halde kalktım ben gene gönderdim onu. Yani o bana söylemedi bu şeyleri önce. Bu önce bu şeyleri Türkçe söylemedi.
Onun haberleri var. Ali, Ali, Ali'nin ne mal olduklarını biliyorlar abla.
Ha şimdi söylüyor. Ben şimdi duyuyorum bunları. Yani böyle bir şey olursa biz burada birbirimizi bitirirdik.
Biliyorlar, Ali'nin ne mal olduğunu biliyorlar. Ben gittikten sonra Ali'yi evlerine alıyorlar ya. Kızın yok ortada. Ali gitmiş onların evinde çay içiyor. Bu vicdan mıdır ya? Ali hala onları arıyor. Bana bir kız verin.
Söyle babana. Bu vicdan mıdır? Söyle, vicdanına seslen. Ben kabul etti sağ olsun. Allah razı olsun. Seninle baş başa konuşmayı kabul etti. Ee, koca yürekli baban. Konuş. Ona sor hesabını.
Peki ben gittikten sonra Ali ne yüzle kapınıza gelip de e, sizin ev...
Ali, Ali bak. Ali bir sefer geldi. Geldi çocuklar onu kovaladı.
He, geldi.
O gitti. Bir sefer geldi. Ben yalan söylemiyorum. Bir sefer geldi çocuklar onu kovaladı. Dediler sen nasıl senin karını kaçıran adamın köyünde oturuyorsun. O yüz yüzesin, karşı karşıdasın. Utanmıyorsun. Kovaladılar gitti.
Ali hala beni arıyor, beni tehdit ediyor. Ali bir iyi bir insan olsaydı bugün ben bu durumda olmazdım.
Ali niye seni arıyor? Sen sen niye arıyorsun?
Söyledim, ben engellemişim onu zaten.
Sen niye gelmedin? Sen niye yanıma gelmedin? Sen niye bu şeyleri bana söylemiyordun? Niye söylemiyordun sen bunları bana? Niye söylemiyordun?
O zaman ben ne durumdaydım kimse bilmiyor işte. Ben ne haldeydim kimse bilmiyor.
E niye söylemiyorsun? Şimdi insan bir kötü duruma düşerse babasına, babasına, kardeşlerine
Ben dört çocukla bir ben dört çocukla evdeydim, açtım.
Ya sen şunu söylesene, sen Ali'nin ne mal olduğunu bilmiyor muydun da beni Ali'ye
söyler.
Evet, ben söylüyorum ya.
verdin altı bin lira karşılığında desene, ben mi söyleyeyim? Ali'nin siz bilmiyor musunuz? Herkes biliyor ne mal olduğunu. Ben bile biliyorum.
Ali şu an bile Ali muhtara gitmiş, köye gitmiş, beni tehdit ediyor. Ali şu an bu halde bile utanmadan geziyor. Ali'nin savunmasını yapmasın kimse bana.
Yani Ali Ali şimdi seni tehdit mi ediyor?
He, Ali şimdi beni tehdit ediyor, arıyor. Muhtara gitmiş.
İşte sen oradasın, hemen onu tutukla. Hemen onu tutukla. Ben
Cezasını çekecek.
Her ikisini de tutukla.
Ben bir buçuk yıldır çektiğim acıyı fazlasıyla ödeyecek o.
Onu da o, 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 o İbrahim midir nedir? Onu da her ikisini tutukla.
Cezasını çekecek o. Böyle kalmayacak. Hakkım varsa Allah alır. Ablam da burada beni duyuyor. Herkes duyuyor. Hakkım varsa Allah alır.
Niye bana söylemiyorsun? Niye bana söylemiyorsun bu şeyleri kızım sen? Niye bana söylemiyorsun?
Arıyorum.
Niye?
Dün, dün akşam gene aradım annemle konuşmak için, bak abla yemin ederim.
Niye? Niye bana söylemiyorsun? Ben kötü bir adam mıyım? Ben kötü bir adam mıyım?
Kız kardeşime dedim ki ona anlatacaklar şeylerim var dedi. Anneme, annem diyor ki ben onunla konuşmam. Kendimi öldürürüm onunla konuşmam ya diyor.
Senin öz annen.
Evet benim sesimi duyuyorsa desin yalan. Bahar'a söyledim, Bahar annemi ver. İki kelime konuşayım. Onunla konuşacaklarım var ama annem benimle konuşmadı.
Ya anan ne konuşacak senin kızım? Yani senin yaptığın yanlıştır
Hoppa.
Gördün mü abla?
ya. Onun için anan konuşma, konuşmuyor.
Ya sizin bak bir şey söyleyeceğim. Sizin bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Cümleye başka bir şey diye başlıyorsunuz, başka bir şey diye bitiriyorsunuz. Çocuğa sahip çıkacağım sana, ben senin babanım, bana niye anlatmadın diyorsunuz. Anan ne konuşacak sen ne diyorsunuz ya?
Bak abla gene gittikten sonra babam da sesimi duyuyor. Yalansa desin kız kardeşimle konuştum.
E,
Amcamın çocuğuyla oturuyordu. Orada işe gitmişlerdi. Ali aradı beni, dedi neredesin, dedim ki ben yurttayım. Dedi biletini kessem yanıma